Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Haneleriniz bereket, huzur ve güzellikle dolsun. Allah sağlık versin ve musibetten, beladan, afetten, görünür görünmez her türlü şerden, hastalıklardan Rabbim hepinizi, hepimizi muhafaza buyursun. Efendim dualarımız önemlidir. Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyurdu. Sizin ne kıymetiniz olurdu eğer duanız, yakarışınız olmamış olsaydı? Allah yakaran kulun, hatta günahkar kulun yakarışını duymayı ister ve sever. Onun için hiçbir günah sizi Allah'ın rahmetinden uzaklaştırmasın. Endişeniz sizi dinin dışına öt itmesin sakın. Bol bol Cenab-ı Allah'a dua etmek, Allah'a yalvarmak ve Allah'tan istemek gerekiyor. Bugün gelin hep beraber şu duayı yapalım. Siz içinizden, ben dışım, dışımdan hep beraber şöyle dua edelim. Allah'ım, Allah'ım nefsimize uymaktan bizleri muhafaza eyle. Allah'ım affı olmayan günahtan bizleri uzak eyle. Ettiklerinde, namazın kıymetini anlamadıklarında, sadece eğilmek ve kalkmaktan <clears throat> ibaret zannettiklerinde, şehvetlerinin peşinde koşuştuklarında, bu kelimeyi fazla açmak istemiyorum. Mübarek e, iftar vaktindeyiz. Evlerde çocuklar var, hanımlar var. Ama hakikaten insanlar e, yanlış şehvetlerinin peşinde e, günah helal haram saymadan her türlü rezilliği işleyen insanlar vardır. İşte bunlar bunlara koşuşturulduğunda, ihanetler çoğaldığında, ihanetler çoğalıyor mu? <clears throat> Özür dilerim.